Let the darkness take control.
Persendetçe miktem repitur.
Ne diyorsun oğlum?
Abi Arnavutça'da merhaba arkadaşlar demek. Bugün El Pesico'nun yeni bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Kaç like gelir diye sormuyorum. Çünkü her videoya like istesek de istemesek de aynı like geliyor. Sorunu çözdük.
Tamam.
Bug'ı çözdük.
Ağla.
Sizden sadece yorumlara güzel yorumlar bekliyorum arkadaşlar. Motive edin az bizi. Veya bizi uzi de edebilirsiniz.
Kardeşim.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Ümit abi sana bir soru, hazır mısın?
Hazırım. Hadi lan.
Motive mi Uzi mi?
Haydi maça.
Evet arkadaşlar, sol taraf rüya takım, sağ taraf güya takım maça. Be! Ankara! Allianz Arena'dayız. <laughs> Bilerek erken dedim.
Yeter be, yeter be.
Bilerek erken dedim ki bu sefer kulaklığı çıkar bana. Yana kalan. Bugün Şapşapsi'ye 10 atacağız.
Ne?
9 attınız baba. Biz de 10 atalım dedik.
Atın lan. Vay arkadaş, Kiko Usta bak.
Bu 1. Şimdi mantığıma göre 90'a 0 bitecek. 2'de attık pardon. 45'e 0 bitmesi lazım bu maçın. Ronaldo verdi Kaka'ya. Kaka da indirdi. Sana bir şey diyeyim mi? Acayip momentum var gibi hissediyorum. Dakika 1'de gol attın mı sen hiç hayatında?
Ağlama lan, ağlama ya.
Dakika 1'de hiç hayatında gol attın mı sen hayatında?
Ağlama ya. Ay adamın önüne geçti ya.
Ya ver lan işte öyle. Zargana Kur'an çarpsın 10 kilo yemin ediyorum.
Oha! Adamın kemikleri çatladı be.
Ümit abi Neymar'ın arkasındaki sayı kilosu mu?
<laughs> Aldı, döndü. Tabi ters tarafa. Maradona, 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 Maradona.
Ama ne yapacak? Ne yapacak?
Gönder oğlum.
15'e kadar gol atmamız lazım ya hocam.
Şöyle.
2'ye atalım hadi.
Şöyle.
Bizden çıkar şimdi.
Amancım biraz daha güzel indirir misin canım kardeşim?
Anderson.
Neymar, Neymar, çalım manyağı.
Ya ver lan.
Aa, ikinci sarı.
Van Dijk miydi o?
Yine Neymar, ikinci sarı.
Ha?
Bas git lan.
Yo, yo.
<gasps>
Yeah, yeah.
Satılmış.
Ne satılmış ya abi, sen üstündeki formaya bak bir ilk önce.
Al o zaman.
Anderson adamım.
Ne yaparsın? Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Sevap mı kaçıyorsun abi?
Ve al.
Verdi Kaka'ya. Kaka ne yapıyorsun Kaka?
Oh. Kanka ne yapıyorsun oğlum? Dünkü bebe.
Görülmemiş şey. Abi akrep golü attı bu arada dünkü bebe dediğin adam da neyse.
Akrep burundan sonra öldü biliyor musun?
Evet nazar değdi ya.
<laughs>
Vallahi nazar değdi, şakam yok ya.
Temple öldür oğlum onu.
Vur!
Van Dijk.
Aa! Kafam! Ya abi! Penaltı yok mu ya?
Ağlama lan. Şimdi geliyoruz. Gördüm. Ve gerçek Kaka burada. Genç Kakaleyta.
O kaka değil anca bok olur.
Topladı mı yine? This is Haaland. My bro. Haaland.
Torres.
Futbolda geri döneceklermiş.
Yo biz kabul etmiyoruz. Ya Torres plase burada güzel gol olsun abim ya.
Ali. Hadi Pavard. Gör oğlum şurayı. Hadi be. Ronaldo. Ronaldo bıraktı şimdi. Torres. Ayı. Ne hocam ya?
Nasıl ne abi, görmüyor musun sen yaptığını ya?
Hadi Ali. No mercy. Hadi be Alim.
Ya abi benim elim titriyor, son anda basamıyorum ya. Son azıcık kala basamıyorum daha fazla basar korkusundan.
Sen çünkü bir free kick noob'usun.
Senden daha fazla frikik golüm vardı kariyerimde.
Asla.
El Pesico'da yemin ederim senden daha fazladır.
Asla.
Keşke bunu da sayan birisi olsa.
Ben sana son 2 ayda attığım free kick'i sen ömrü billah görmedin.
Yok artık. Sen Gerrard, sen Beckham'ı falan unuttun herhalde he.
Seni free kick manyağı yaptım la. Roberto Carlos'lar, Neymar'lar. Aa, Ali de atacak sana, kaleci Ali.
Gerrard. Verdi Torres'e, Kaka çok güzel kaçmadı mı?
Ama işte ona pas atacak bir adam yok takımda.
Çok güzel ara pas geçti. Kaka da şimdi top.
Kırın bacaklarını oğlum.
Kaka. Kaka. Sonunda top sürüyor Kaka. Kaka.
Hiçbir şey yapmadım bu arada.
Kaka. Abi faul ya. Yeter artık. Parkur mu yapıyor bebe, futbol mu oynuyor?
Oha.
Musa abi?
Ver lan şu topu. Hocam bak, çalmamak için kendini zor tutuyorsun ya.
Şarjı mı bitti yoksa bilincin 5 saniyeliğine falan gitti mi abi?
Yo şey yapacaktım.
Ha, gökkuşağı açalım mı?
Aynen ama yetişmedi.
Aa, ne güzel olurdu değil mi abi yapsan?
Kaleci Ali'ye. Başlık gol istiyor mu?
İstiyorum.
Bana nasıl bir gol atarsan başlığa yazarsın.
Abi başta nasıl bir gol? Neymar lan 35 metre.
Tamam. Ama onu çok attım, o basit.
Ama çok attın evet, onu yazmam. Nasıl bir gol atarım biliyor musun? Sen bu golü yeme, başta yazmayacağım. Ben abi başlık golü şöyle. Senden akrep golü atmanı istiyorum ya. Yapabilir misin bunu benim için?
Akrebi nasıl ama akrep şansa olan bir şey.
Şansı olan bir şey değil o. Akrep tamamen yeteneğe bağlı bir şey. Ve bir kere yapılacak bir şey.
Nasıl denk getireceğiz öyle arkadan vurmasını?
Ronaldo vurdu. Ama o golü hatırlattı bize.
Kalede Ali var.
O golü hatırlattığı için vurdu.
Kalede Ali var. Çok akıllı ol çocuk. 68'de sana gol atarsan başlığa yazacaksın mı?
Yazmazsam şerefsizim.
Yemin et.
Ben yazarsam 68'lerin benim, ben atarsam 68'lerin benim olduğunu kabul edeceğim mi?
Ne oldu lan? Ali! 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 <laughs>
Aman baş başa ne yapsın?
Ali!
Defans bir uyuma ne olur ya.
Ali ne yaptın sana Ali Baba?
Nerede iki stoperde ya?
Ay orada bir hani çok heyecanlandım atamayacağım diye de. Bu arada en çok zorlandığım goller arkadaşlar daha demin attığım goller. Ya şöyle golleri.
Niye zorlanıyorsun?
Abi uzaktan golleri çok kolay atabiliyorum çünkü ben. Benden öğrendiğin goller var ya senin.
10 yıldır atamadın.
Yok benden öğrendiğin goller var. Onlar var ya hani Griezmann'la bırakmadığın goller falan hatırlarsın sen. Pok! Faul. Ya bir ara İbrahimovic vardı.
Haydi beyler. 68'i bekliyoruz. Başlığa yazdıracağız. 68'ler artık ümidinin diye. Bekle sen.
Sen 68'e ne zaman gol attın abi? Hatırlıyor musun? Merak ediyorum.
Bekle sen, mahvedeceğim seni 68'de.
Tamam abi. Hadi abi.
Selamünaleyküm.
Ronaldo. Hop dedi çekti. Aleyküm selam.
Selam. Ali kardeşim.
Yakından yemiyor bu yakından.
O uzaktan da yemiyor. Tek %100 olacak ya da korner beleş olacak.
Faul yok mu?
Şimdi pasımızı verdik Kevin De Bruyne, Kevin De Bruyne, Kevin De Bruyne, Kevin De Bruyne bıraktı.
Topa. Topa.
Onun ikinci sarısı. İşte bu.
68'de biz atacağız.
68 geliyor. Biraz bekliyoruz gençler. 64. Maradona. Artık yavaş yavaş topu alalım. Tamam mı? 65.
Tamam şimdi topu alalım biz. Artık topu alalım. Ver abi.
Rice.
68 geldi, topu ver.
66. 67. Oha ama ya.
Korkma, korkma.
Aha 68. Hadi beyler. Hadi beyler.
Lan.
Hadi beyler.
69 oldu sayılmaz.
68'ler bizimdir.
69. 69 zaten abi. 70 oldu ya. Ne diyorsun ya?
Sayılır da o.
Niye sayılsın ya? Şu anda sayarsın sen atsan.
Aha biz.
Gerrard indirdi Davies. Uzun oynadı Davies Kaka'ya doğru. Kaka tabii ki de indirir ondan. Oh! İzlemek istiyorum.
Ne?
İzlemek istiyorum. Oha ne güzel lan. Poza bak. <laughs> Sanki bana horon yapıyorlar.
Bir
Arnold uzak oynuyor. Ronaldo'ya doğru oynuyor. Levent. Kaka.
Maradona bıraktı şimdi Kevin De Bruyne, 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 Kevin De Bruyne.
Pogba. Verdi şimdi Kaka'ya. Kaka da oynadı Ronaldo'ya. Ronaldo çok güzel geçti. Ronaldo. Ya hocam 5 ne oluyor burada ya?
Ağlama. Aa, işte bu penaltı.
Ne alaka ya?
Penaltıyı aldık baba. Al sana penaltı.
Helal lan Henderson. Allah Allah neler yapıyor bu adam bu ya?
Henderson ne yaparsın? Koşacak dermanın kalmadı. Bir de defansa gelip top alıyorsun.
Ümit abi.
Al o zaman.
Ümit abi. <laughs> Komik montajda Gerrard koşuyor ya. Gerrard şaplakcity defansı görünce koşuyor. Gördün mü orayı? Bir tane adam koşuyor ya abi otobanda.
Hatırlayamadım. <laughs> Gördüm.
<laughs> Bak şu an o gol atacağım sana.
Hatırladım şimdi.
Lan faul var ya. Ha?
Aa, bizim Van Dijk da kırmızı yedi.
Aha yemin et.
Hadi Haaland. Durma Haaland. Yürü Haaland.
Bak çalım şöyle atılır.
Nasıl? Ya işte böyle adamı zımbalarız. Benim Van Dijk ikinci sarıyı gördü ya.
Ya işte karma denen bir şey vardır.
Beyler haftanın ilk maçını evimizde yenildik. Bu maçta yenilip 6 puan yapmayın ya. Temple öldür oğlum, yap gerekeni.
Ya mükemmel goldü ya.
Hoca bitirme.
İşte bu Alaba. Ronaldo maçı bitiriyor Levent. Şu gol sevincimizi yapmak istiyoruz.
Ver lan.
Artı 3 ne hoca ya?
Hocam bitirme. Oo! Biraz daha dengeli olsaydı pas var ya, kaleciyle baş başaydım. Ne oluyor? Alo.
Ay internet gitti abi, geldim.
Fırtına bebeleri sizi.
Kaka.
Kardeşim hayatında ilk defa 2'de 2 yapacaksın.
Alaba.
İnanamıyorum ya. Ne biçim maç oldu bu ya.
Pogba. Hop dedi kırdı. Hadi hadi bitir hoca, hadi hadi.
Hocam bitirme.
Hadi gol at hadi. Ne oldu lan? Ronaldo şovu izledin mi bugün?
Adamlar 2'de 2 <laughs> diyor ya. Oğlum bunun intikamını çok pis ödeyeceğim biliyor musun?
Konami takımı sizi. Konami takımı sizi.
Diğer iki maçta seni mahvedeceğim.
Ah, bingo'ya geçiyoruz arkadaşlar.
Kırmızı Neymar'ımı koruyorum.
Kırmızı Neymar'ı mı koruyorsun? Kapatıp bir daha aç.
Evet. Hayır.
Kaleci o zaman.
Ya oğlum yeter yeter.
Kim? Kim? Arnold.
Pavard başka sağ bek yok.
İşte bu. İşte bu.
Kimi oynatacağız sağ bekte?
Arnold diyecektim. Şey o abi, sol bekler bazen sağ bekte oynuyor.
Kimmich'i oynatacağız ya da Beckenbauer'i ya. Böyle bir şey yok aga ya.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ümit abinin kanalındaki El Pesico izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.